Bala Hatun, hele yavaş olasın. Hızın arsızlığınla yarışır. Kapıdan kovsak bacadan girersiniz. Bu ne arlanmazlıktır.
Haddini bilmediğin gibi töreyi de bilmezsin. Türk töresinde ne vakit obaya gelen misafir kovulur oldu.
Ben ne diyeceğimi bilirim de sen duracağın yeri bilmezsin. Uğursuz ayaklarınızla geldiniz, başımıza bela oldunuz. Osman sizin yüzünüzden ölecek. Daha ne kadar kan dökülsün istersiniz? Yetmedi mi?
Sen her belaya uğradığın vakit böyle ağlak mı olursun? Sanki obada değil, sarayda büyümüşsün. Aygül bacı, madem büyük hayallerin var, o vakit yüreğini büyük tutasın. Her mücadelede böyle yıkılmasın. Bir daha o elin bana kalkarsa gözlerini oyarım.
Hatunlar! Aygül! Ne oluyor böyle obanın ortasında?
Bela üzerimize yağmur gibi yağar Selcan yenge. Bunların yüzünden. İmdi de utanmadan, sıkılmadan kapımıza gelmişler.
Bala, otağa geç kızım.
De hadi işinize! Hadi!
Aygül, sen unutursun. Ben sana hatırlatayım. Bir bey kızısın. Senin en büyük süsün edebin. Bu bir. Osman, Bala Hatun için canını ortaya koymuştur. Bundan gayrı sen dahil kimse aralarına giremez. Bu da iki. Bunları kulağına küpe edesin. Sabrımı fazla zorlama. Aa, bu da üç.